Neredeydin lan? Ben babamın tabutunu taşırken sen neredeydin?
Bilmiyor musun lan nerede olduğumu? Hatırlamıyor musun? Akşamın yanındaydım lan.
Ulan beyinsiz. Sen kardeşlerinin babanın yanına nasıl gömüldüğünü sanıyorsun? Ha? Benim kaburgalarımı kırdılar lan! Senin kardeşlerin için. Helali hoş olsun dedim. Benim de kardeşlerimdir dedim. Berber Muhittin senin de baban sayılırdı. Ben babamı çukura gömemedim. Ta anasının nikahında mezarı. Neredeydin lan sen o zaman? Neredeydin?